Efendim merhabalar. Oyunun sonunda yine röportaj yapacağız ama öyle güzel bir insanlar ki sizin de çok sevdiniz. Ve hayran kitlesi ta dünyanın öteki tarafına kadar giden çok güzel minik kardeşimle ve huzurlarınızda.
Ben.
Evet.
Tabii ki ben.
Evet.
Tabii ki ben.
Güzel torunum hoş geldin, nasılsın?
Hoş bulduk dedeciğim. İyiyim. Sen nasılsın dede? İyi misin?
Ben de iyiyim ya. Ya ben seni göremedim, göremedim.
İyiyim.
Allah Allah dedim.
Göremem.
Nerede bu güzel torunum?
Evet. Dede ben tokalarımla uğraşıyorum.
Aa çok güzel olmuş da.
Evet. Sen beğendin mi beni?
Aa çok sevdim. Ben tokalarını çok sevdim.
Ya gördün mü?
Benim güzel torunum her geçen gün güzelleşiyor.
Evet dede. Efendim. Çok.
Efendim şu yüzündeki boyalara bakar mısınız?
Aa.
Güzel güzel. Ah çileklerimiz, ah kirazlarımız yeşil yeşil.
Ya.
Çok tatlıyız değil mi?
Çok tatlıyız dede.
Sen ne demek istersin güzel torunum?
Vallahi dede bugün çok güzel bir oyun oldu gerçekten de.
Hı hı.
Ben çok mutluyum gerçekten. Her gün oyun oynuyoruz ya.
Evet eğleniyoruz değil mi?
Dede böylece hayran kitlem oluştu.
<laughs> Ama var seni seven zaten dünyanın öteki tarafından bir sürü insanlar var ya.
Vallahi çok seviyorlar. Dede, dede biliyor musun?
Oh, hı.
Şey bir de beni çocuklar çok seviyor.
Ya.
Bir de dede yorumları görüyor musunuz ya?
Hı. Evet, evet, evet.
Ne kadar güzel yorumlar var ya.
Evet, evet, evet.
Evet, evet.
Bizi insanlar seviyorlar ve yorum yapma gereği de yapmayanlar lütfen yapın, bizi sevin.
Yapın yapın, sevin sevin.
Biz sizin yorumlarınızla besleniyoruz.
Besleniyoruz, besleniyoruz.
Evet, serum gibi, serum gibi enerji.
Çünkü benim buna zaten çok ihtiyacım var beslenmeye.
Evet. Evet, bizim besleme ihtiyaç.
O yüzden bizi besleyin besleyin, tamam mı?
<laughs> Bizi yorumlarınızla takip ederek, evet takipçimizi ekleyerek bizi destekleyebilirsiniz.
Tamam mı? Evet, evet. Doğru. Evet dede destek.
Biz seviyoruz onları değil mi?
Seviyorum dede ben de onları.
Biz sizi çok seviyoruz.
Çok seviyorum.
Ha, biz size hayriyetten çok hayranız.
Ya. Çok hayranız.
Siz de bize hayransınız.
Siz de bana hayransınız.
Hı hı. Güzel torunum, sana bir şey söyleyeyim mi?
Efendim.
Sen büyüyünce ne olacaktın?
Ben büyüyünce doktor olacaktım, vazgeçtim.
Hı hı. Diye?
Çünkü insanların böbreğini görmekten vazgeçtim. Sonra öğretmen olacaktım dün.
Hı hı.
Ondan da vazgeçtim.
Neden güzel torunum?
Vazgeçtim işte dede.
Aa, ne yapmaya devam edeceksin o zaman sen?
Hemşire olacağım.
Aa, ha, hemşirelik de çok güzel bir meslek güzel torunum.
Evet. Çünkü hemşire olacağım ama dede hastanede çalışmak istemiyorum.
Heh. Heh. Nerede çalışacaksın?
Ambulanslarda vıcı vıcı vıcı.
Aa,
Ya gördün mü?
hızlı gideceksin yani.
Hızlı hızlı dede.
Hızlı bir şekilde insana yardım edeceksin.
Hı. Evet dede evet.
Efendim biz sizi çok seviyoruz.
Çok seviyoruz.
Ve sizden ayrılmak istemiyoruz. Ve sizinle her gün röportaj yapmak istiyoruz.
İstemiyoruz. Her gün istiyoruz.
Evet, siz de bizi seviyor musunuz?
E dede bu mümkün.
Ha. Niye? Nasıl?
Çünkü bizim her gün zaten oyunumuz var.
Aa!
Her gün röportaj yapabiliriz biz.
Evet, evet, evet. Biz her gün size röportaj yapalım.
Evet evet.
Siz de bizi beğenin.
Yapalım. Beğen.
Takip edin.
Edin.
Bizden sevginizi eksik etmeyin.
Çıkmayın. Bence de.
Evet, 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 evet.
Evet evet.
Güzel Tom şuradan onunla güzel sevgilerinden.
Tamam.
Tamam, gönderir misin?
Evet göndereyim mi?
Gönder, gönder.
Tamam.
Heh.
Benim sevgim öyle çok kıymetli biliyor musun dede?
Çok, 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 çok.
Bütün çocuklara verebiliyorum ama.
Evet, evet.
Çünkü onları çok seviyorum.
Evet.
Onların anne babalarını da çok seviyorum. Çünkü bize çok yardımcı oluyorlar.
Evet, evet, evet.
Hepinize canlı, canı kalbim neredeydi benim dede?
Hı. Solunda güzel torunum.
Ha, canı kalbimden sizi selamlıyorum.
Hı.
Hepinizi çok seviyorum. Hepinize kocaman öpücükler yolluyorum.
Evet.
Hoşça kalın.
Umarım hissetmişsinizdir bizim sevgimizi.
Kendinize iyi bakın. Hissettiniz mi?
Evet, hissettik.
Evet.
Seviyoruz sizleri.
Bay bay.
Bay bay. Kapatıyorum. Kapatalım mı? Kapatıyorum. <laughs>
Evet.